Bize ne olduğunu söyle. Her şeyi zaten bildiğini hissediyorum. Bizden bir şey saklıyor musun? Eğer bir şey varsa lütfen bize söyle.
Sessizliğiniz şüpheli olduğunuzu gösteriyor. Belki bu yüzden ritüeli gerçekleştirmemize izin verdiniz.
Hayır, hayır öyle değil.
Anne, bu ne? Ne diyorsun anne sen? Olması gereken neyse o oldu ve her neyse kötü alamete inanmıyorum ben.
Oğlum lütfen bu konuda konuşma.
Ama anne, tüm bunlar çok gereksiz.
Gereksiz? Herhangi bir yerde böyle bir şey gördün mü?
Görmemiş olabilirsiniz ama bazen oluyor.
Burada her şey yolunda. Gerginliğe kapılmayın.
Evet. Kardeşim söyle onlara.
Endişelenecek bir şey yok. Her şey çok güzel olacak.
Evet, ben de gördüm. Pencereler açık bırakılmış. Belki de bu yüzden rüzgar geldi ama kazaydı.
Bu her neyse kötü bir alamet.
Bakın, Tanrı'ya inanmak başka şey, batıl inanç başka şey. Endişeli olduğunuzu biliyorum ama şu anda düşünmemiz gereken tek bir şey var. Bu gençlerin evlilikleri. Önemli olan onların mutlu olması.
Efendim, ayakkabıları giymeyi deneyin. Bu kötü alametten ve bir kız babası olarak evliliği konusunda korkuyorsunuz. Hiçbir baba için kızının düğününden daha önemli bir şey yoktur. Sana yalvarıyorum, sana garanti veriyorum.
Bana neden yalvarıyorsun? Hepimiz çocuklarımızın mutluluğunu isteriz, öyle değil mi? Ve elbette bunu kötü bir şey pahasına yapmayız. Her ne olduysa bu bir travmadan aşağı kalır bir şey değildi. Öyle değil mi? Panditimiz aramızdan ayrılıyor. Ve bunların hepsi bir hakaretten aşağı kalır şeyler değil. O kadar fazla şeye sahibiz ki peki karşılığında ne alıyoruz?
Sen ne demek istedin?
Şunu anlaman gerekiyor. Sen iş adamı değil misin? Al ve ver, kar ve zarar. Bu konularda çok bilgilisin. Endişenizi anladık. Lütfen acılarımızı anlamaya çalışın. Böylece birbirimizi daha iyi anlayabiliriz.
Ne demek istedin?
Anlamı oldukça açık. Ne olduysa hepsini unutacağız. Ama karşılığında Jasmine Street mülkümüzü oğluma verin. İstediğim şey sadece bunlardan ibaret.
Priya!
Priya! Priya dinle!
Priya?
Eğer bu haberin herkes tarafından bilinmesini istemiyorsanız o zaman işbirliği yapmalıyız.
Ne haberi?
İnsanların bu evde birbirine saygı duymadığını gördüm. Asla sorun yok. Ve bu ölen gelinimizle bağlantılı olabilir. Bu haberin bazı görgü tanıkları tarafından yayıldığını düşünün. O zaman itibarınız daha fazla utanç getirecektir. Böyle bir şey olmasını hiçbirimiz istemeyiz, öyle değil mi?
Bekle biraz.
Efendim. Efendim. Efendim lütfen beni dinleyin. Lütfen.
Bir fırtına yaşadık değil mi? Hava oldukça garip. Aslında dışarıdaki hava kadar bu evdeki hava da çok garip. Ne zaman aşağı insem birinin olduğunu hissediyorum. Ama kimseyi göremiyorum ve benden bir şey sakladıklarını hissediyorum. Ve sen, en tuhaf olan da sensin. Beni kurtarmaya geldin ve bunun yerine hepiniz pencereden çıktınız. Bodrum'a girilmeye izin verilmiyor ama önce oraya sen iniyorsun.
Efendim ne oluyorsa bir sebepten dolayıdır. Garip buluyorsunuz. Ama neden garip olduğunu göremiyorsunuz.
Her şeyin garip olmasının nedenini biliyorum. Ama senin neden tuhaf olduğunu çok iyi biliyorum. Sen farklısın. Hem de herkesten farklısın. Çünkü sen dürüstsün. Bunu gözlerinden görebiliyorum ve bunu sevdim. Bani şeydi.
Efendim size bir şey söylemek istiyorum. Uzun zamandır konuşmak istiyorum.
Evet, doğru. Anlatacak bir şeyim vardı. Devam et. Konuş bakalım ne anlatacaksın. Dinliyorum.
Alo?
Hürmette bir kesinti daha oldu. Rahibin kaçtığını gördüm. Korkmuş herhalde. Artık benim kim olduğumu biliyorsun değil mi? Yakınlarda biri var mı? Bak, benimle konuşma. Sadece beni dinle. Evet ya da hayır olarak cevap ver. O evde tuhaf bir şey buldun mu ha?
Evet.
Evet mi? Şimdi dinle. Kimseye güvenme. Kimseyle konuşma. Her ne görüyorsan o aslında yok.
Ama bunu birine söylemem gerekecek.
Bak o evin duvarlarının kulakları var. Raghbir'e bir şey söylemeye çalışırsanız muhtemelen birileri zaten duymuş olabilir. Şimdi gel ve benimle buluş.
Dinle.
Kim aradı? Kim aradı?
Ben hiç kimse.
O zaman neden evet hayır evet hayır falan diyordun?
Komşum çağırıyordu. Babamla buluşmaya gitmem gerek.
Ama bir şey söyleyecektin bana.
Evet, elbette söyleyeceğim ama şimdi gitmem gerekecek.
Çok tuhaf. Bazen önemli bir şey diyecekmiş gibi oluyorsun ve bazen babayla buluşman gerekiyor. Ha.
Sizce gelir mi?
O gelecek.
Eğer Raghbir de gelirse ne olacak?
Gelmez.
Ama bunu nasıl kesin söyleyebilirsin?
Hayır, yaklaşma. Kıpırdama. Şurada bir güvenlik kamerası var. İkiniz de bana dokunmaya çalışırsanız yüzleriniz kaydedilecek.
Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Sen beni tehdit ediyorsun ha?
Bu sadece bir önlem. Geçmişte daha önce aldatıldım.
Bana güvenmiyorsun. Ama sözlerime güveniyorsun. Söylediğim her şey doğru çıktı. Ve böylece buraya geldiniz. Neyse bırak, ne oldu anlat bana. Hadi ne olduysa anlat diyorum sana.
İmzala ve konuyu kapat.
Nasıl imzalayabilirim? Bu düpedüz şantaj.
Bu doğru ama şimdi mesela Priya'nın düğünüyle ilgili...
Affedersiniz ama bu bir düğün değil. Bu bir anlaşma. Yani damat istiyorsan bedelini ödemen gerekecek. Saçmalık.
Sorun değil. Çeyiz olarak düşünün ve ver...
Bu düğün ya da çeyizle ilgili değil. Dışarı çıkıp ağızlarını açarlarsa ne olacak biliyor musun?
Yapsınlar o zaman. İnsanlar bize nasıl şantaj yapıldığını da bilsin.
Onlardan söz etmiyorum, bizden söz ediyorum. Bir düşünün. İnsanlar hürmet sırasında neler olduğunu öğrenirse nasıl bir açıklama yapacağız? Hangi birinin ağzını kapalı tutacağız?
Taleplerini nasıl yerine getireceksin? Bugün ev istiyorlar ama yarın ne isteyecekler tahmin edemiyorum.
Zamanı gelince düşünürüz.
Ama...
Ama ne? Lütfen tartışmayın artık. Çaresizlikten değil, sevinçten yapıyormuş gibi düşünün. Priya'nın mutluluğu çok iyi. Priya'yı mutlu edecek. Hadi İmzala.
Enişte, imzala.
Enişte, bir tane daha alacağım.
Gopi ne oldu? Yapabilirsin.
Merak etmeyin. Getiriyorum. Getiriyorum, buldum.
Hadi imzala. Çok düşünme. Yoksa gücenip giderler. Acele edin.
Bu neydi?
Bir şey olmalı. İmzala.
Al hadi.
Hadi, bekliyor olmalılar.
Hadi gidelim, hadi.
Pragati, bana hürmet esnasında ne olduğunu anlat. Sana yardım etmek istiyorum.
Yardım mı? Daha önceki gibi mi? Seninle evlenmem için kandırdın.
Bir sebebi vardı Pragati. Seninle evlenerek Raghbir'in ofisini ziyaret etmek istedim. Evine girmek istedim.
Neden oraya gitmek istedin?
Bani hakkında bilgi almak istedim Pragati.
Bani? Bani'yi nereden biliyorsun?
O daha çok kız kardeşim gibi. Arkadaşımın kuzeniydi. Bana çok yakındı. Ama arkadaşım araba kazasında öldüğünde onunla daha da yakınlaştım. Ama birkaç gün sonra o bazı şeylerden şüphelendi. Aile üyeleriyle ilgili saçma sapan bir şeyler olduğunu hissettim. Ve böylece ona göz kulak olmaya başladım Pragati. Ama sonra o evde hürmet yapılmadığını fark ettim. Şimdi lütfen bana o evde neler olduğunu anlat.
İbadet edersek iyi bir şeyin olması mümkün.
Ya bunun tersi olursa? Saygı göstermek kötü bir şey değil.
Saygı vardı ama artık kalmadı.
Ben bile benzer bir şey olacağını hissetmiştim.
Ama bu neden oluyor?
Bunun sebebinin Bani olduğunu hissedebiliyorum. Bani o eve girdiğinde Raghbir'in aile üyeleri sık sık hürmet ederlerdi. Bani'nin öldüğü gün, o gün bile hürmet vardı. Ama bir şekilde Raghbir o gün dışarı çıkmak için bir plan yaptı. Bani hürmetten ayrılmak ve dışarı çıkmak istemedi. Ama bir şekilde Raghbir onu ikna etti. Ve dışarıya çıkardı. Öldükten sonra ise o evde nedense hürmet yapılamaz oldu. Sanki Bani'nin ruhu o evin asla saygı görmesini istemiyormuş gibiydi. Ayrıca Bani'nin öldüğü gün biriyle büyük bir kavga ettiğini öğrendim. Ne oldu hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim büyük bir kavga ettiği.
Ama Bani saygıyı bu kadar seviyorsa o zaman neden ruhu buna izin vermiyor?
Sanırım herkesin öldürüldüğünü bilmesini istiyor.
Onun öldürüldüğünü biliyor musun sen ha? Söylesene.
Ailesinden birinin onu öldürdüğünü hissediyorum.
Baba, çeyiz istemediğimi söyledim sana. Tüm bu olanlar ne? Neler oluyor anlatsana bana.
Sen bunu anlayamazsın.
Ben her şeyi anlıyorum. Anne, bu bir şantaj.
Sessiz ol. Bu konularla ilgili konuşma.
Dinle beni evlat. Bir mal alsan kime zarar olur? Onlar zengin.
Geldiler. <laughs>
Özür dilerim anne.
Bunu al.
Dinle Priya. Bunların hiçbirini ben istemedim.
Bütün bunları ben istemiyorum ama yine de oluyor.
Üzgünüm. Anlayamıyorum. Yani ailemin davranışları konusunda endişeleniyorum. Buna karşıyım. Peki sen benimle evlenmek istiyor musun?
Bu soruyu sormak için çok geç değil mi sence?
O evin göründüğü gibi olmadığını hep biliyordum. Ve sen katili bulmak zorundasın. Benden herhangi bir yardım istersen sana yardım ederim. Sadece o katili bırakma.
Bence Bani de bunu istiyor. Ve yapacağım. Ama sadece Bani için.
Teşekkür ederim. Bundan kimseye söz etme. Tamam mı? Peki ya sen?
Bay Ragbir'e söyleyecektim ama yapamadım.
Güzel.
Bu ne demek oluyor?
Demek ki o evden kimseye güvenemiyorsun, öyle değil mi?
Bay Ragbir'den şüphe mi ediyorsunuz siz?
Şüphe etmiyorum Pragati. Sadece bu kelimeleri o evde söyleme o kadar. Katil öğrenirse muhtemelen seni de öldürmeye çalışabilir. Bundan korkuyorum. Ve Ragbir'in sarhoşken bunu aile üyelerine söyleyemeyeceğini asla bilemeyiz. Riske atamayız.
Ama söylemek zorundayız bir gün.
Bunu daha sonra düşünürüz. Ama şimdilik çeneni kapalı tut.
Tamam, anlatmayacağım. Ama katili nasıl bulacağım?
Bir yol var.
Ne?
Bani Manali'de öldü. Bani'nin katili de Manali'deydi. Ve sen bir şeyler yapmalısın. 3 yıl önce Bani ve Ragbir Manali'ye yola çıktıklarında son hürmet gerçekleştiği sırada kimin ortada olmadığını araştır. Eğer kim hürmet esnasında orada değilse o Bani'nin katilidir. Beni anladın mı? Katil mutlaka odur. Ne oldu?
Şu arabayı görüyor musun? Son günlerde hep görüyorum. Sanki biri bu evi gözetliyormuş gibi.
İçindekiler seni gözetliyor olabilir. Bu yüzden sana bu evin senin için hiç güvenli olmadığını söylüyorum.
Vay canına efendim, çok kısa bir sürede böyle bir anlaşma yaptınız. Vishal, öyle değil mi?
Bu arada kolyen çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok güzel değil mi? O sadece en iyisini giyer.
Evet, bu doğru. Seçimin gerçekten harika. Sonuçta oğlumu seviyorsun.
Birini öldürdükten sonra nasıl normal davranabilirler?